Bu videomuzda Enpercon PDKS Personel Devam Kontrol Sistemini anlatacağız. Parmak izi, kart veyahut da şifre ile çalışır bu cihazımız. Ambalajında bu şekilde gelir. Montaj için delgi şablonu, cihazımız ve cihazımız için arka sıvı üstü montajı yapıldığında plastik contasıdır. Şu şekilde montaj için şuraya ince bir tornavida takarak şu çerçeveyi çıkartıyoruz. Buradan ve buradan. Daha sonra vida delikleri gözükecektir. Montajını yaptıktan sonra bu çerçeveyi kapatabiliriz. Oldukça şık bir görüntüsü oluyor cihazımızın taktıktan sonra. Burada ben soketini önceden hazırladım. Cihazımızın enerji besleme girişi arkasında 12 volt. Akses olarak kullanıldığında COM, NO, NC gibi kuru kontaklar verir. Herhangi bir kapının açılması için de kullanılabilir ayrıyetten. Haberleşme için TCP/IP bağlantısı veyahut da RS-485 bağlantısı kullanılabilir. Onun haricinde zil butonu da vardır. Hemen şuradan zil buton çıkışlarını da kullanabiliriz. Cihazın çalışması ise şu şekilde. Yani bu cihaz hem offline hem de online çalışır. Offline olarak çalışması, cihazımıza enerji verdikten sonra kullanıcı kayıtlarını parmak izi, kart ve şifre olarak cihaz üzerinden tuşlayarak yapabiliriz. Ayrıca giriş çıkış kayıtlarını da USB ile buradan indirebiliriz. Menüde öyle bir özellik var. Ayrıca ekranda da herhangi bir kullanıcı için giriş çıkış saatlerinde buradan menüden görebiliriz. Ben şimdi enerjisini verip menü içeriğini anlatacağım biraz da. Yazılım üzerinden kullanımını da ayrıca farklı bir videoda anlatacağım. Biraz detaylı bir kullanım ama yazılımla online olarak kullanmamız şart değil. Yani bütün özelliklerini cihaz üzerinden karşılıyor bütün ihtiyaçlarınızı. Özellikle yazılım üzerinden kontrol etmek istiyorsanız veyahut da detaylı olarak gecikme saatlerini, çalışma gruplarını raporlamak istiyorsanız online olarak da çalışıp kullanabilirsiniz. 12 volt enerji verdiğimizde ekran açılıyor. Fabrika ayarlarında geldiği için İngilizcedir menü. Menüye şuradan giriyoruz. Menüde ilk başta enroll kayıtlar var. Hemen sonra ayarlar. Daha sonra Clock View, hareket, giriş çıkış kayıtları ve sisteme ait bilgi var.
En başta enroll içeriğinde kullanıcı user, manager yönetici veyahut da USB'ye giriş çıkış kayıtlarının indirilmesi ve ayrıyetten kullanıcı silme kısmı var. Ayarlarda ise OK. Sistem kaç kişi kullanıyor, dil nedir veyahut da zaman ayarı gibi kısımlar var. Onun haricinde Clock View'de buradan ID numarası girerek OK diyoruz. Hareketleri gösteriyor. Şu an boş olduğu için, içinde herhangi bir kayıt olmadığı için bir şey görüntüleyemeyeceğiz. Bu da sistem bilgisi. Yani kaç kullanıcı var, kaç tanesi kayıtlı, kaç tane hareket var. G-Log daha önce test edildiği için cihaz işte burada 144 olarak hareket, 144 tane giriş veyahut da çıkış hareketi oluşmuş. Şimdi buradan ayrıca setup'ta da şurada communication, yani online çalışmak için bu cihazla verileri yazılım üzerinden görmek için haberleşme bilgileri yer alıyor. Device ID, yani cihaz numarası 1. Birden fazla cihaz takabiliyoruz tek bir yazılımda göstermek için farklı noktalarda. O yüzden cihaz ID'lerini farklı numaralandırıyoruz. Port numarası 5005. Bunların hepsini değiştirebiliyoruz. Password koyduğumuz zaman yazılımı yüklediğimizde bu şifreyi de sorar bu cihaza erişmek için. IP adresine de girdiğimizde değiştirebileceğimiz bir IP adresi var burada. Sabit değildir. İstediğimiz gibi değiştirebiliriz. Onun haricinde Subnet Mask, Gateway, RS 485 ayarları. Buradan çıkıyorum. Hızlıca cihaz üzerinden tanıtmayı anlatacağım. Menüye giriyoruz. Enroll kayıtlar oluyor. OK diyoruz. User mı manager mı? İlk tanıtacağımız kişi manager. Sub manager, yani alt yönetici. OK diyoruz. Burada soruyor, parmak mı, şifre mi, kart mı? İlk parmak tanıtalım. Yeni kayıt mı veyahut da herhangi bir kişiyi mi değiştirmek istiyoruz diye soruyor. Biz burada yeni kayıda OK diyoruz. Sonra bize şey soruyor. Parmağını bir kere gösteri, tanıtın diyor. Okuttuk. İkinci kez bir daha soruyor. Ve üçüncü kez bir daha. Şu an tanımış oldu. Kaydetmek için save, OK. OK diyoruz. Devam etmek istiyor musunuz diye soruyor farklı bir kayıt için. Hayır diyoruz. Escape.
Ve şu an menüden komple çıktığımızda tekrar girmek istersek eğer bize manager olup olmadığımızı sorar. Otomatikman tuş kilidine geçiyor. Farklı kullanıcılar işte menü içeriğine erişemesin diye böyle bir özellik var. Kaydettiğimiz parmağı gösteriyorum ve tanımlı olduğu için içine girebiliyoruz. Daha sonra ikinci bir kişiyi tanıtayım ben. Herhangi bir kullanıcı. Bunlar user olarak giriyoruz bunları. İkinci bir kullanıcıya da parmak diyelim. Yeni kayıt mı? Evet diyelim. Yani otomatikman ID numarasını ikinci kişi olarak atadı. Evet diyoruz. Parmağınızı gösterin diyor. Bu parmağım da ikinci kişi olsun. 2 ve 3. Evet. Şu an bunu da kaydetti, tanıdı. Kaydet diyoruz. Okey. Daha sonra başka bir parmak şu an için tanıtmayacağız. Çıkıyoruz. Burada şimdi bir kişi yönetici oldu. Bir kişi de kullanıcı, çalışan personel olabilir burada. Menüye girmek için veyahut da yönetici kendini şey olarak gösterebilir, giriş de yapabilir burada. Raporu giriş ve çıkış saatlerinin toplam raporunu almak için kaç saat çalıştı diye kullanıcıların dikkat etmesi gereken, girerken in'i seçip yani F4'e basıp daha sonra parmağını okutması gerekir. Yani şu şekilde. Giriş yaptı. Arkada da röle çekti. Akses olarak da kullanabiliyoruz bunu. Mesaisi bittikten sonra çıkış yaparken bu şekilde çıkış da yapabilir. İkinci bir kullanıcı giriş yapıyor. Giriş yaptı. Bu diğer tuşlar da on duty, off duty, yani mesai saatindeki giriş ve mesai, yani fazla mesaideki girişte kullanılabiliyor. Hani bu çok detaylı bir rapor almak istendiğinde her durumda şu F1, F2, F3, F4 tuşuna basmasa dahi, direkt okutsa dahi okuttuğu zaman parmak zamanı kaydediyor içine. Yaklaşık 200 bine kadar log, yani hareket olay kaydı alabiliyor. Bu da uzun bir süre veriyi indirmeseniz de daha sonra tekrar o bilgilere erişebilirsiniz. USB ile alabilirsiniz veyahut da uzaktan network bağlantısı yapıp yazılım üzerinden de rapor alabilirsiniz. Bunun haricinde bir de kart tanıtmayı göstereyim. Proximity çalışır. Herhangi bir proximity kart veyahut da anahtarlıkla çalıştırabilirsiniz bunu. Buradan menüye girelim yine. Manager, evet, yeni kişi tanıtacağım için yönetici olarak giriyoruz. User diyoruz. Şimdi kart.
OK diyoruz. Yeni kayıt mı, eskisi mi? Mevcut kayıt mı? No Escape basıp mevcut ID numarası üzerinden gidiyoruz. Yani ikinci kullanıcıya bir de anahtarlık tanıtacağız. O yüzden 2'yi seçtik. OK diyoruz. Card in. Kartı okuttuk. 163. Numarası çıkıyor burada zaten. Sonra set derken OK diyoruz. Save. OK. Başka bir şey, başka birini kaydetmek istiyor musun? Hayır diyoruz. Şimdi bu kartı da tanıdı ikinci kişi olarak. Yani burada iki nolu kişi çıkar. Eğer burada isim görmek istiyorsanız yazılım üzerinden bilgi girip, yani iki ID numaralı kişiye isim yazıp daha sonra cihazı update edip cihazda da ismin görünmesini sağlayabilirsiniz. Access kullanımında ise başında da bahsettiğim gibi COM, NO, NC ve NC çıkışlarını kullanarak herhangi bir kilidi, otomatik kapıyı veyahut da işte farklı bir kapıyı açabiliriz. Yani burada sadece PDKS değil de Access olarak kullanabiliriz. Bu basitçe ilk kurulumda yani neredeyse bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekildeki kullanımıyla alakalı kısaca bilgi verdim. Dediğim gibi farklı videolarda yazılımla ilgili de bilgi paylaşacağım.